Sayfanın başındayız.
Peki. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allah, ya Mu'in, ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan. Ve sami'u lil ezani yenbaghi en yucibe. Ezanı işiten bir Müslümana lazım olan şey arkadaşlar icabet etmesidir. Ey ne demek icabet etmesidir? Yekule misle ma yekulul müezzinu. Müezzinin dediğini tekrar etmesi gerekiyor. Ve inde hayye ala salati. Burada ve hayye alel felahi müezzinin bu sözlerine yekulu la havle ve la kuvvete illa billahi der. Ve inde es-salatu hayrun minen nevm. Sabah ezanında müezzin böyle derse arkadaşlar yekulu işiten kişi şöyle der. Sadakta ve berir ve bererte ve berirte berere mi?
Yani ben de Berirte diye hatırlıyorum ama.
Diyorum. Berere. <clears throat> Berire. Peki ben de kesreli hatırlıyorum. Yani doğru dedin ve iyilikte bulundun. İyilik ettin. Fel icabetu ala hadel vecihi qile vacibetun. Bir görüşe göre arkadaşlar böyle cevap vermek, böyle müezzini taklit etmek, müezzinin söylediği sözlere böyle cevap vermek vaciptir. Vakile el vacibu el icabetu bil kademi. Bazıları da demişler ki müezzine ayakla icabet etmek gerekir. Yani müezzin insanları, Müslümanları camiye davet ediyor. Camiye gidip müezzine icabet etmek vaciptir. Yani yürüyerek namaza gitmek vaciptir. Yani namazı kılmak farzdır. Ayrıca müezzinin o davetine icabet etmek de ayrı bir vaciptir. Ve emme bil lisani fe mustahabbetun ve huve el azharu. Ancak dil ile müezzinin dediğini tekrar etmek, işte hayye alel salavet, hayye alel felah kelimelerinde La havle ve la kuvvete illa billah, işte eşhedü enne Muhammed'e Resulullah denildiğinde yani gözlerimin nurusun ya Resulallah gibi böyle güzel bir ifade kullanmak veya es-salatu hayrun minen nevm deyince sadakta ve berirte ve bererte demek arkadaşlar. Bunlar dille bunları söylemek müstahaptır. Ve fil evet <clears throat> ve kile el vacibu el icabetu bil kademi ve emme bil lisani fe mustahabbetun ve huve el etharu. En zahir görüşe göre dil ile söylemek müstahaptır ama camiye gitmek, icabet etmek ise vaciptir. Ve fil ikameti mustahabbetun icma'an. İkamette ise müezzinin dediğini söylemek mustahaptır. Ve fit tecnisi, Tecnis isimli eserde la yukrahu el kelamu indel ezani bil icma'i. Tecnis isimli eserde arkadaşlar ezan okunurken insanların konuşmaları mekruh değildir denilmiş. Hem de icma var bu konuda. Ama tabi eğer ezana icabet edeceksek arkadaşlar kendi aramızda bir defa bir kelamı kesmemiz lazım. Hem yanımızdakiyle konuşup hem de müezzini böyle <clears throat> sağlıklı bir şekilde taklit etmemiz olmaz herhalde. Ama burada Tecnis isimli eserde İbrahim Halebi Hazretleri ezan esnasında konuşmanın mekruh olmadığını söylemiş. Ve in semi'a el ezana gayra merretin, diyelim ki işte İstanbul'da yaşıyorsunuz veya başka bir ilde de yaşıyorsunuz. Camiler birbirine yakın, hoparlörden birden fazla eğer ezanı duyuyorsanız yucibu el evvele, birinci okunan ezana icabet eder. Sevaun kâne müezzine mescidihi ev gayrehu. İsterse kendi mescidinin müezzini olsun bu veyahut da başka bir mescidin müezzini olsun. İlk duyduğu ezana icabet etmesi yeterlidir. Ve fil uyuni, Uyun isimli eserde kariun, yani Kur'an-ı Kerim okuyan bir kişi semi'a en nida'e ezanı işitirse fel afdalu en yumsike ve yestemi'a, Kur'an-ı Kerim'i okuyan biri, yani Kur'an-ı Kerim'i okusan bile ezanı duyduğun zaman en eftal olan susup müezzini dinlemek, müezzine icabet etmektir. Ve kâle er-Rustufeniyyu yemdi fi kıraatihi in kâne fil mescidi. Bu alim demiş ki eğer mescitte ise kişi Kur'an-ı Kerim okumaya devam eder. Ve keze in kâne fi beytihi, evinde olsa da eğer Kur'an-ı Kerim okuyorsa ezan da o diyelim ki ezan <clears throat> müezzin başladı ezan okumaya, kişi Kur'an-ı Kerim okumaya devam eder demiş. İnlem yekun ezane mescidihi. Bu ezan kendi mescidi, yani kendi mahallesinin veya da kendi evinin yakınındaki mescidin ezanı değilse ezanlardan dolayı Kur'an-ı Kerim'i okumaya devam eder. Kur'an-ı Kerim'i okumayı kesmez demiş. Ve yenbagî en yekûle akibel ezani, ezandan hemen sonra şöyle demesi lazımdır. Ma verede anhu aleyhissalatu vesselam, Hazreti Peygamber'den rivayet edilen ennehu kal, Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Men kâle hîne yesma'u en nidâe, kim ki ezanı işittiği esnada derse, yani ezan bittikten sonra ezanı işitip ve akabinde şöyle dua ederse: Allahumma rabbe hâzihi daveti tamme ve salatil kaimeti ati Muhammedenil vesilete vel fadilete ve ba'athu makamen mahmuden ellezî vaadtehu inneke la tuhliful mi'at. Bu duayı okursa hallet lehu şefaati, şefaatim ona vacip olur demiştir Hazreti Peygamber. Her ezandan sonra bu duayı okumaya gayret edelim arkadaşlar. Peki. <clears throat> Ve sani es-suneni, sünnetlerin ikincisi ref'ul yedeyni inde tekbiretil iftitahi. İftitah tekbirinin İftitah tekbiri esnasında ellerin kaldırılması. Neyle beraber? Ma tekbiri, tekbirle beraber. Ve tekaddeme el kelamu aleyhi fi sıfatı salati. Geride zaten bundan bahsettik. Eller ne zaman kaldırılır, ne zaman Allahu Ekber denilir. Orada detaylı bilgi verilmişti arkadaşlar. Ve salisuha, evet, sünnetlerin üçüncüsü neşrul esabi'i inde tekbiri, tekbir esnasında parmakların açılması arkadaşlar. Böyle kapatmamak. Biduni tekellüfin, biduni tekellufi dammin ve la tefricin, yani hali üzerine bırakmak, ne kapatmak için uğraşmak ne de fazla açmak için uğraşmak arkadaşlar. Tekellüf yapmaksızın, böyle zorlama yapmaksızın hali üzerine bırakıp aynı fıtri pozisyonda <clears throat> parmakların açık olması da arkadaşlar üçüncü sünnettir. Ve rabi'uha, dördüncü sünnet cehrul imami bit tekbiri. İmamın tekbiri açık, böyle açıktan alması. Ve keza bit tesmi'i ve selami. Tesmi' semiallahu limen hamide, onu açık sesli söylemesi. Ondan sonra selamı sesli vermesi. Bunlar sünnettendir. Ve hamisuha, beşinci sünnet es-senâ'u, senada bulunmak. Ey kıraatu subhanekallahumma. <clears throat> Namaza başlarken senada bulunmak ayrı bir sünnettir. Yani Subhaneke'yi okumak arkadaşlar. Ve sadisuha, altıncı sünnet et-taavvuzu, euzu besmele çekmek. Ve sabi'uha et-tesmiyetu, yani birincisi euzu, ikincisi besmele. Ve thaminuha et-teminu, Fatiha bittikten sonra amin demek. Ve tasi'uha, dokuzuncu sünnet el-ihfa'u bihinne, bunları gizli yapmak. Ey bil erba'i el mezkureti mines senai ve ma ba'dehu. Subhaneke ve ondan sonraki zikredilen üç şeyi sessiz yapmak bizde sünnettir. Bazı diğer mezheplerde sesli okunur arkadaşlar. Ve ma ba'dehu. Evet. El ihfa'u bihinne imamen kâne el musalli ev muktediyen ev münferiden.
İmam isterse imam olsun, isterse cemaat olsun veya tek başına kılıyor olsun. Bunların sessiz yapılması sünnettir. Ve aşiruha 10.sü vad'ul yemini minel yedeyni ale şimali minhuma, sağ eli sol elin üzerine koymak arkadaşlar. Ve hadi aşaraha 11. sünnet kevnu zâlikel vad'i. Peki nereye bırakacak elini? Nereye koyacak? Tahte surreti lirraculi, erkeğin göbeğinin altında ellerini bağlaması. Ve kevnuhu ale sadri lil mer'eti, bayanların da göğüslerinin üzerine ellerini koyup orada bağlaması sünnettir. Ya Allah. Evet. Ve thani aşaraha, peki 12. sünnet et-tekbiratu elleti yu'ta biha fi hilalis salati, namaz esnasında intikallerde söylediğimiz tekbiratların getirilmesi sünnettir. İnde rükû'i ve sucudi ve ref'i minhu, işte kıyamdan rükuya giderken, rukudan tekrar kıyama, kıyamdan tekrar secdeye, secdeden kalkarken ve nuhudi miner sucudi evil kuudi ilel kıyami, işte secdeden kalkarken veyahut da oturduktan sonra kıyama kalkarken buralarda getirdiğimiz tekbirler arkadaşlar sünnettir. Ve keda et tesmi'u ve nahvuhu, yine semiallahu limen hamide demek ve benzeri şeyleri söylemek sünnettir. Ve thalithe aşaraha 13.sü arkadaşlar tesbihatur rükû'i, rukudaki yaptığımız tesbihatlar. Ve rabi'a aşaraha 14.sü tesbihatu sucudi, secdedeki yaptığımız tesbihatlar. Ve hamise aşaraha, evet 15.si ahzur rukbeteyni bil yedeyni fir rükû'i, diz kapaklarını arkadaşlar ellerimizle kavramak. Hale kevnihi müferricen esabi'ahu, böyle elleri açık bir şekilde diz kapaklarını rukuda kavramamız. Ve hiye sadise aşaraha, bu da 16. yani diz kapaklarını tutmak, ayrıca parmaklarını açık olarak olması da ayrı bir sünnettir. Ve sabi'a aşaraha Burada nasıl bu şey yapmış Yasin? Ve sabi'u aşariha diye zapt etmiş ama ben de normalde düz kendi, yani normalde <clears throat> izafeli değil de normalde mebni olarak götürdüm, söyledim ama artık bakalım. İnşallah yanlış okumuyoruzdur veyahut da dapt eden kişiler yanlış dapt etmiştir diyelim. Ve sabi'a aşaraha iftirâşu er-ricli el-yusra. 17. sünnet sol ayağın böyle yayılması, yayması vel ku'udu aleyha üzerine oturması kişinin ve nasbu riclil yumna ve sağ ayağı böyle dikmesi. Tabii bir mazereti varsa ayrı bir şey arkadaşlar. Normal sağlıklı, sağlam bir kişiden bahsediyoruz. Müvecceheten esabi'uha nahvel kıbleti. Parmaklarda kıbleye doğru dönecek. Fil kadeteyni, hem ilk oturuşta hem son oturuşta olsun fark etmez. Lirraculi, erkek için sünnet olan budur. Ve teverruku fihima lil mer'eti. Kadınlarda da teverruk, kadınların teverruk şekilde oturması, teverruk yapmaları arkadaşlar hem birinci oturuşta hem de ikinci oturuşta sünnet olan odur. Ve thâmine aşaraha, sünnetlerin arkadaşlar 18.si Es-salatu alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber'e salat getirmek ba'de teşehhüdi fil kâdetil ahireti, kâde-i ahireden sonra, yani daha doğrusu kâde-i ahirede teşehhütten sonra Hazreti Peygamber'e salat getirmek, duada bulunmak. Ve tâsi'a aşaraha, 19.sü ed-duâ'u fi ahir salati, namazın sonunda dua etmek. Neyle dua etmek? Bima yushbihu elfâzel Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'in elfazlarına, yani Kur'an-ı Kerim'in elfazlarından seçmek veya Kur'an-ı Kerim'in elfazlarına benzeyecek cümleler kurmak. Vel ed'iyeti el me'sureti veya Hazreti Peygamber'den, sahabe-i kiramlardan, tabiinlerden rivayet edilen dualarda bulunmak arkadaşlar. Ve tamamul aşrin, 20. sünneti tamamlayan şey el işaretu bil musebbihati, müsebbiha yani işaret parmağıyla işaret etmek inde zikri eşşehadeteyni fi ba'di rivayati, bazı rivayetlerde arkadaşlar Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah derken bu işaret parmağıyla işarette bulunmak da bazıları bunu 20. sünnet diye zikretmişler. Kema zekerne fi sıfatı salati. Geride zaten namazın kılınış şeklinden bahsederken ona değinmiştik diyor. Vakat qile kıraatul Fatihati fil uhreyeyni fil faraidi. Bir zayıf görüşte arkadaşlar <clears throat> dörtlü farz namazlarında son iki rekatlarda Fatiha'yı okumak sünnettir demişler. Eydan sünnetün ve huve zahiru rivayeti, zahir rivayedir. Ve kîle vacibun ve kîle mustahabbun. Yani bir görüşe göre arkadaşlar son iki rekatta Fatiha'yı okumak sünnettir. Bazılarına göre son iki rekatta Fatiha okumak vaciptir. Bazılarına göre de son iki rekatta Fatiha'yı okumak müstahaptır. <clears throat> وَقِيلَ الْخُرُوجُ مِنَ الصَّلَاةِ بِاللَّفْظِ السَّلَامِ sünnetun eydan. Bir görüşe göre de arkadaşlar namazda selam lafzıyla çıkmak sünnettir. Ve sahihu ennehu vacibun, ama sahih görüşe göre o sünnet değil, vaciptir. Ve kîle esselamu an yeminihi ve yesarihi sünnetun. Bir kıl görüşe göre arkadaşlar sağına da soluna da selam verip namazdan çıkmak sünnettir. Ama vel esahhu enne kileyhima vacibun. Esah görüşe göre sağa ve sola selam vermek vaciptir. Ve kîle ba'du hâzihil ef'ali edebun. Bazılar demişler ki bu anlattıklarımızın bazısı arkadaşlar edeptir. Elleti zekerna enneha sünnetun innema huve edebun. Yani bu sünnet diye zikrettiklerimizin bazısı bazılarının yanında edeptir. Vel esahhu enne cemi'aha sünnetun. Ama İbrahim Halebi Hazretleri diyor ki bunlar esah görüşe göre edep değildir, sünnettir. Siva ma beyyenna ruchane vücubihi. Sadece bazıları vaciptir dedik. Onların dışındaki geri kalanlar, yani bazılarına göre bazısı vaciptir diye belirttiğimizler müstesna diyor. Geri kalanlar sünnettir, edep değildir. وَمَا zekerna Bizim zikrettiğimiz yani fi sıfatı salati, yani namazı geride namazın evsaflarından zikrettiğimiz mimma sive zâlikel mezkuri huna mines suneni, bu geride namazın evsaflarından bahsettiklerimiz ama şu sünnetler hariç, yani burada sünnet diye bahsettiklerimiz hariç fehuve edebun, geride o kendilerden bahsettiğimiz şeyler edeptir. Ve muraduhu, peki bundan maksat nedir arkadaşlar? Yani <clears throat> edeptir, sünnet değildir. Enne ma lem yunassa ala ennehu fardun ev vacibun, eğer bir namazda yapılan bir fiil üzerine bir farz olduğunu ifade eden bir nas yoksa, vacip olduğunu ifade eden bir nas getirilmemişse, velem yezkurhu huna, ve burada da zikredilmemişse, mimma huve mezkurun fi buna derken arkadaşlar, velem yezkurhu huna, eğer orada da zikredilmemişse, mimma huve mezkurun fi sıfatı salati, o namazın evsaflarında zikredilmemişse fehuve edebun. Bu edeptir. Ne gibi? Ki ihracil keffeyni minel kümmeyni, yani namaz kılarken arkadaşlar işte ellerin yenlerin dışına çıkarılması. Bu edeptir. Yani bu farz değildir, vacip değildir, sünnet değildir. İnde tekbiri ve nahvihi. Yani tekbir esnasında diyelim ki ellerin bu yenlerin dışına çıkarılması ve böyle ellerin görülecek şekilde kaldırılıp tekbir alınması veyahut da işte ona benzer <clears throat> ellerin bağlanması diyelim ki işte secdeye giderken, rükuya giderken yenlerin içinde değil de ellerin yenlerin dışında olması, bunlar edeptir. Ve fihi nazarun, burada da bir nazar vardır. Fe inne min cümleti zâlike, <clears throat> evet, vad'al yedeyni ve rukbeteyni fis sucudi ve huve sünnetun. Yani bunlar da normalde ne dedi? Eğer bir şey hakkında farz olduğuna veyahut da vacip olduğuna bir delil getirilmemişse sünnettir dedi ama şunlar mesela ne olacak? Ve fihi nazarun, burada nazar vardır. Fe inne min cümleti zâlike, Vad'al yedeyni ve rubbeteyni fi sucudi ve huve sünnetun. Yani ellerin işte <clears throat> secdeye gittiğinde ellerini yere koyması arkadaşlar ve diz kapaklarını yere koyması ve huve sünnetun. Bu da nedir? Sünnettir. Ve keze ibda'ul dab'ayni, yani erkeklerin diyelim ki secdeye gittiği zaman böyle dirseklerini açmaları, böyle kollarını yani açmaları arkadaşlar, böyle kadınlar gibi bir kendine yapıştırmaması. Ve mücafatul batni anil fahideyni, artı secdeye giderken işte kişinin karnını arkadaşlar uyluklarından böyle uzaklaştırması, kadınların yaptığı gibi değil. Bu da mesela sünnettir. Ve tevcihul esabi'i nahvel kıbleti fi inna sünnetun eydan. Yani az önce yukarıda bir 19-20 tane sünnet saydı ama İbrahim Halebi Hazretleri diyor ki sünnet sadece onlardan ibaret değil. Bunlar da sünnettir. Bunlar da ekledi yani. Oldu mu Yasin?
Hı hı.
İşte
Oldu Seyda.
parmakların kıbleye çevrili olması secdeye giderken veya teşehhütte işte sağ ayağının böyle dikili olup parmak uçlarının kıbleye bakması, bunlar da sünnettendir diye böyle noktaladı.
Hı hı. Tamam Seyda.